Radyatör, ısıtıcının üfleyicileri, üfleyici motorları,
Çorum kaloriferi. Çorum kaloriferi.
Çorum kaloriferiymiş.
Evet.
Onları sökebilir miyiz İhsan abi?
Hepsini sökeriz. Anasını bile ağlatırız.
Tamam abi o zaman. Bu iş sende abi.
Söküm işi dedim mi bende?
Alttan vidalarını biz söktük onun da. Oh adam aldı. Oh oh oh. Su boşalıyor.
O su boşalıyor yalnız. O suyu ne yapacağız tamam mı? Tek tahliye yapması için bir tane şey koyacağız arasına. Sonra
Motor suyu değil değil mi abi o?
motor suyu o.
Motora su mu koyacağız bir daha?
Tabii şimdi motorun suyu boşalıyor şu anda. Onu ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bir tane dirsek.
Evet.
Dirsekte geri çevireceğiz suyu. Su dönecek içinde.
Yani U dirsek yapacağız oraya.
U dirsek yapacağız. Dirsek içinde suyu içinde devir daim yapacağız tekrar bize. Bunu unutmuyoruz tamam mı?
Tamam.
Karşıdakini de söküyoruz şimdi.
Kör tıpa yapsak nasıl olur abi bunu?
Kör tüp olduğu zaman suyu devir daim yapmaz. O zaman arabanı hararet yapar. Ondan sonra İhsan abi sen ne yaptın dersin. Motoru yaktık dersin yani.
Öyle mi deriz abi?
Tabii. Her işin bir ilmi var. Anladın mı canım benim?
Evet.
Yan keskiyi alayım paşam. Bırak abi gidelim tutamazsın daha bırak.
Oo, bu buradan kesilmiş zaten.
Bunu nereye koyacaksın şimdi?
Al onu dışarıya Furkan.
Ondan sonra karşıdaki motoru söktünüz mü? Bunun altından söktün mü?
Onun yok, altını sökmedik daha.
<coughs>
Aracın kalorifer motorlarına bağlı hortumlar aracın altından şöyle bir T ile iki tane sağa, iki tane sola hortumları gidiyor. Aracın altından iki tane hortum geliyor şunlar. Şu iki hortum geliyor. Şu T ile bir tanesini söktüm gerçi. Bu T ile biri sağ motora, biri sol motora gidecek şekilde ayarlamışlar. Ben şimdi bu T'leri sökmeye çalışıyorum. T'leri söküp bir kör tıpa yapacağım. Bu geçişi kapatacağız bir şekilde.
Kim lan?
Alttaki Fatih mi?
Alttaki Fatih.
Fatih altta kalmışsın.
Altta kalınca o çıksın. İyi Fatih.
Ne yapıyorsun?
Karavan. Karavan yaptım.
Pompa. Fatih'e yarar abi. Ben sana söyleyeyim. Fatih'in elinden geçmez ki sana bu araba.
<laughs> Dört ortak.
Dört ortak.
<laughs> Dört ortak. Fatih kalacak da abi. Gelecek mi? Ne olacak?
No.
Ha, buyur.
Bak yarın ben fotoğrafta gideceğim değil mi? Kaçta başlayacağım? Ben bilmiyorum normalde de. Geç kaldım. Aa, geç kaldım. O zaman 2 dakika onun yerine kız. Fatih.
He.
Murat'ın yanına gidiyoruz biz bacağım bir.
Abi gitmiş, Fatih abinin işini halletsenize.
Ne var Fatih abinin işi?
Aşağı bakım malzemeleri cartlar curtlar alınacak.
Bakım mı olacak onun arabasına?
Evet.
Nereye mi bakım olacak?
Evet.
Allah Allah. Ne çok kilometre yapıyor lan bu adam.
Bacağın yanında ne yapacaksınız abi?
Motoru teslim alacak. Zaten bir de para göndersen acı sen.
Abi şimdi buradan nasıl göndereyim bunu? Biraz sonra.
Unuturuz sonra siparişi. Kalsınlar araba. Vallahi bak. Ha.
Fatih halledebilecek mi lan?
Ne? Geliyorum, geliyorum.
He?
Geç çıkacağım şimdi.
Çıkacağım.
Şanzıman yağını?
Ha, şanzıman yağını dedik ya arkadaşa taktıracağız diye.
Anlamıyorum ki.
Özkan'a taktıracağız onu.
Başka arkadaşlar.
Onu gideriz hemen koydururuz.
Oraya da bir sora bakalım. Bir küpe balatasını ne kadar? Bir küpe balatayı da değil.
Onda yoktur elinde. Onu balata yok, onu soracağız.
Balata?
Onu telefonla sorarız. Uzak mı adam? Şeyden alacağız değil mi, aşağıdaki şeyden?
Evet.
Yağ, hava, polen, ya, bir de yağ.
Polene gerek yok ya.
O zaman hava, yağ filtresi alıyorum ve yağ alıyorum. Gerçi araba benzinli mi? Ha, bizdeki uymuyor değil mi 530?
Adama sor da.
530, 530 dizel oluyor ya partikül normalde, bir sorayım.
530 partiküllü ise bizde var. Kaç litre aldığını da sor.
Kalorifer hortumlarını söktük.
Fatih.
He.
Fatih abi diyor ki ben gelip ödemeyi yapayım diyor parçacıya. Geliyor çünkü çalışıyor.
Tamam yapsın ya.
Ne?
Ne?
Fatih abi diyor ki ha, Fatih abi geldi zaten.
Kalorifer motoruna giden hortumları söktüm. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu T'ler var işte, T'ler. Bunlardan ayırdım bunlara. Şimdi bunları birbirine U profil çekeceğim. Yani su bir yerden gelip bir yerden yine dönüp gidecek. Hadi bakalım nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama bir deneyeceğiz.